Hepinize merhaba değerli izleyiciler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü yıkayacağımız 60 derecede koyu renkliler. Öncelikle Vestel 9914 TT kardeşim benden bir programın sürelerine bakmamı istemişti. Unutmadan şöyle bir bakmak istiyorum. 40 derece 30 dakika programında ilave durulama seçilince ne kadar oluyor demişti. İlave durulama seçemiyorum Vestel. Evet, ilave durulama seçemiyorum. Böyle bir özellik yapmışlar. Sadece 35 dakika yıkayabiliyorum. 40 derecede 1200'e izin veriyor mu? Evet, izin veriyormuş. Peki. Şimdi geçelim pamuklu programında 60 derece 1200 devirde bunu başlatacağım. Daha sonradan ilave durulamasını suyun ısıtmaya geçince ekleyeceğim. Şimdi sizlere göstereceğim yeni bir ürünüm var. Uhu! Alo Platinum Aqua Pudra renkliler. Fairy etkili. Fairy Effect. Önceden makas ile açtım tabii ki de hazırlık olması için. Şöyle bir bakın içindeki partiküllere. Yeşil ve turuncu ve mavi partiküller var içerisinde. Kokusu nasıl kokuyor yıkama kralı? Kokusu hafif. Alo kar çiçeğine benziyor ve ayrıca buzlu bir kokusu da var. Ayrıyeten böyle ferah, böyle hafif de bir meyvemsi bir kokusu da var. Ama tamamen kar çiçeğine benzemiyor kokusu. O yüzden biraz şanslıymışım. Eğer tamamen kar çiçeğine benzeseydi yani nefret ederdim o derece. Bu biraz daha iyi. Fairy etkili ilk defa kullanacağım. Şöyle geçelim bir arkasına. Şöyle bir ya da daha sonra mı yapsak? Hemen şöyle hızlıca yapalım ya da vazgeçtim. Bakın ne diyor? 200 mililitre yumuşak sularda 4-5 kilogramlık makinelerde, orta kirlilerde 300 mililitre ekleyin. Sert sularda, orta ve sert sularda 250 mililitre, 350 mililitre orta kirli çamaşırlarda. Altı ve üstü makinelerde 65 mililitre daha fazla ekleyin diyor. Şimdilik ben 350 mililitre kullanmak istiyorum. Eminim köpürecektir. Ya da 250 ile de başlayabilirim şimdilik. Devam edeceğiz paketi. Okumaya merak etmeyin.
Evet, 250 mililitre. Şimdi 250 mililitre deterjanımı makinemin deterjan bölmesine ekliyorum. Hemen unutmadan üzerine de Calgon. Evet. Yumuşatıcılarım bugün çok özel bir koku. Bunu hatırlayın. Bunların ikisini kullanmıştım bir önceki videomda. Ve bir önceki değil, birkaç önceki videomda pardon. Güzel koktuğu için tekrardan denemek istedim. Programı başlatıyorum. Evet, aloyla yıkanacaklar. Klasik usulde bir yıkama yapacağız. Yıkama parfümü yok bugün. Sadece Bulut Parfüm serisi Extra ve Bingo Soft ortanca yumuşatıcıyı kullanacağım. Birer kapak olarak makinenin yumuşatıcı gözünde. Evet, şimdi o orada devam etsin. Biz daha şöyle bir şurasına bakalım. 2,2 kilogram. İçeriğine bakalım. Ürün bileşimi 5-15 anyonik yüzey aktif madde, %5 non-iyonik yüzey aktif madde, fosfonat, polikarboksilat, zeolit, enzim, parfüm, heksil, sinamal, limonene, linalol. Öyle diyor. Aloe Platinum Fairy etkisi sıvı deterjanı denediniz mi? Evet, denedim. Renkler için Aloe'nun en iyisi Fairy'nin yağ çözme etkisiyle. Daha fazla deterjan, daha fazla kireç önleyici madde içerir diyor ama ben pek bunlara inanmıyorum. O yüzden her zaman benim suyum kireçli olduğu için soda ve kalgona devam.
Yağlı lekelerde bile aloe'nun en, en iyisi. %100 aloe parlaklığı. Aloe kaliteli bir deterjandır. P&G ürünüdür. Ülkemizde de çok fazla fanı var. Dünyada da çok fazla fanı var. Özellikle Polonya halkı Aloe'yu ve Lenor'u çok seviyor ve Ariel'i. Ama sanırım bir tık daha Aloe'yu daha çok seviyorlar. Polonya demişken elbette Hubert'e de buradan selam vermeden edemem. Hi Hubert. Hubert beni Aloe'ya alıştırmak için sürekli fotoğraflar atardı DM'den. Sürekli işte şu Aloe var, bak şu Tide var, şu Vizir var. Hep genellikle Vizir atardı bana. O Polonya'daki vizirler genellikle Lenor kokulular. Benim ilgimi mavi çiçekli olanı çok çekmişti. Onun kokusunu sormuştum. Daha böyle daha ferah ve tatlı olduğunu söylemişti bana. Keşke o da ülkemize gelse. Maalesef işte yabancı ülkelerdeki ürünlerin bir kısmı bizim ülkemize gelmiyor nedense. O ülkelerde çok fazla çeşit var ama bizim ülkemizde o kadar çok çeşit yok. Bilmiyorum. Sanırım distribütör firmalar bunları böyle çok fazla çeşidi bizim ülkemize göndermiyorlar galiba. Sonucun tatmin edici bir sonuç olacağını önceden biliyorum. Çünkü aloe'yu kullandım. Küçüklüğümden beri ara ara kullanma şansım oldu. Aloe deterjanı halamdan da çok iyi biliyorum. Benim halam da bir aloe fanı. Platinyum diyecektim. Aloe, o zamanlar eskiden platinyumu vardı. Aloe fanıydı çok eskiden beri. Ben küçüklüğümden beri benim halam hep aloe kullanırdı. Aloe. Ya aloe alırdı ya Ariel ya da Persil alır kullanırdı çamaşırlarına. Siyah çamaşırlara bile her zaman aloe kullanırdı.
Sanırım çok az miktarda eklediğim zaman bu deterjan yeterli gelecektir bu çamaşırlara. Üzerine su da eklediğimde. Şimdilik biraz kısa bir ara veriyorum. Daha sonra suyun ısıtmaya geçtiğinde görüşeceğiz. Evet değerli izleyiciler, tekrardan geldim. Makine suyunu ısıtmaya geçti. 1 saat 37 dakika verecekken 2 saat 18 dakika bana verdi. İçindeki çamaşırlar çok fazla Serkan dedi bana. O zaman ben de bunları 2 saat 18 dakikada yıkarım dedi. Peki ben de hiç ilave durulama eklemiyorum, eminim. 2 saat 18 dakika dediğine göre 3 defa durulama yapıyordur kendisi. <clears throat> Excuse me. Entschuldigung. Pardon değerli izleyiciler. Şimdi biraz daha yaklaşık 100 mililitre yani 350 milime tamamladım arkasına yazdığı gibi. Bu yeterli geleceğine inanıyorum. Suyumu alayım yan taraftan. Şu an burası buram buram bir alo kokuyor. Hafif o alo kar çiçeğinin kokusunu almasam daha çok hoşuma gidecek ama maalesef. Evet, bu kadar yeterli. 350 mililitre alo deterjan yetti. Şimdi geçelim yumuşatıcılarına.
Bir kapak bulut, bir kapak da Bingoso tortanca. Makinem yumuşatıcı gözünden çok memnunum. İçerisine kaçırmadı şimdiye kadar. Kaç sefer yıkama yaptım gözünüzün önünde. Bir kere kaçırmadı. Teşekkürler Bosch. Böyle güzel bir yumuşatıcı gözü yaptığın için. Yıllardır hep tedirgin olurdum. SJ'de acaba içerisine kaçırdı mı kaçırmadı mı? Sürekli bakar kontrol ederdim. Ama şimdi hiç gözüm arkada değil. Evet. 350 mililitre alo. Bunu ne kadar aldın diye sorarsanız bunu kıstırdım değerli izleyiciler. Görür görmez hemen aldım. Çünkü böyle 1,5 kilo ya da 2 kilo gözetliyordum sürekli marketlerde. Yaklaşık 18 liraya aldım. Lütfen bana DM'lerden az deterjan kullanmanı senden rica ediyorum gibisinden yazılar yazmayın. Bana ekli olan arkadaşlarım, takip ettiklerim için de geçerli. Kralın standartları böyle değerli izleyiciler. Beğenmeyen izlemesin. İzleyip izlememek sizin elinizde. Böyle sert sularda gördüğünüz üzere deterjan arkasındaki uyarılara dikkat ederek aynı ölçüde makinenin içerisine toz deterjan ekledim. Alo toz deterjandan. Önerilen ölçülerden aşağıda eklersem çamaşırlar benim standartlarımda makineden temiz çıkmaz. Benim standartlarım daha yüksek standartlardır. Biliyorum sizlere göre çok öyle geliyor. Ama benim standartlarım daha yüksek.
Çamaşır yıkama konusunda ekstra titizim. Sonra bir de bu arkadaş, ismini vermiyorum kim olduğunu. Bir de yorumlara geliyor, diyor ki galiba ben ileriye gittim. Tabii engeli yiyince, engeli yedikten sonra galiba ben ileriye gittim. Hem de nasıl ileriye gitti sorma. Evet değerli izleyiciler, flaşım kapandı. Şarjım azalmak üzere yine bugün de aynı oldu. Daha fazla devam edemeyeceğim. Dediğim gibi isteyen izler, istemeyen izlemez. Çevreyi kirletmiyorum. Çevreyi kirletecek olsam deterjanın arkasındakinden daha da fazla eklerdim. Hatta deterjan paketin yarısını eklerdim o derece. Bugünkü sohbetim, konuşmam bu kadar. Bazen böyle hiç konuşmak dahi istemiyorum. O kadar böyle canım sıkılıyor ki. Nankör insanlara konuşsam ne konuşmasam ne diyorum. Daha sonradan da diğer insanların ne suçu günahı var. O insanlar için konuşayım diyorum. Bugün de öyle konuştum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selametle kalın. Bye bye. Thank you for watching. Danke fürs Zuschauen. Tschüss. Ciao. German standard, yes. German standard very good. Very clean. Hygienic wash. Goodbye.